Bugün yine serme yapıyoruz. Bazlama. Toprak saçta. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Kabarıyor da. Evet. Başlamış. Bu akşam ilk sahura kalkacağız inşallah. İlk oruca. Önce dedim bir ekmek yapalım. Serme yapalım. Ben böyle toprak saçta seviyorum sermeyi. Güzel oluyor. Ama işte güzel olması için de altına fazla böyle ateş yapmıyorum. Gördüğünüz gibi hiç ateş yok. Tağlı olmaması lazım. Şunları pişirdim. Bakın. Böyle ekmekleri katladığım zaman puf puf. Bunları pişirdiklerim. Kenarından kırdım, baktım. Gerçekten de çok güzel pişmiş. Aslında bu ilk ekmek. Tabii ilk ekmekte sacın tağını tam bilemiyoruz. Fazla mı az mı? Biraz fazlaymış ama yine de şöyle göründüğü gibi içi puf puf oldu. Hamuruna yine patates koydum. Ön mayalama yaptım. Şimdi yoğururken çekmedim. İkisi aynı anda olmuyor. Hem yoğururken hem kamerayı tutması, çekmesi benim için biraz zor oluyor. O yüzden hazır yoğrulmuş. Pişirirken şöyle bir çekeyim dedim. Bolu'luların yaptığı gibi patatesli ekmek. İçine bayağı bir patates koydum. Şöyle 1 kilo falan vardır belki. Fazlası vardır ama az yoktur. Ekmeğim de fazlaydı. Hamurum da fazlaydı. Dedim dondurucuya koyarım dedim. Ara ara pide alırız. Ara ara ekmek çıkartırız. Yapayım hazırda dursun dedim. Bir de benim müşterilerim de ara ara böyle saç ekmeği istiyor. Serme, bazlama. O yüzden öbür grillim de var. Onda da yaptım. Dondurucumda ondan da var ekmek ama bu daha güzel oluyor bana göre.
Eskiden çocukken böyle küçük küçük, şu ekmeğimiz küçük. Az bir hamur kaldı. Küçük ekmek yaptım. Annem rahmetli bize yapardı böyle. Ay ne kadar sevinirdik. Bugün ben de yaptım küçük ekmek. Küçük çocuk yok ama insanın bir köşesinde zaten çocuk tarafı kalıyor. Ekmeklerimiz böyle çok güzel. Az sonra makarna yapacağım. Makarnanın hamurunu yoğurdum. Aynen kreplik hamur yoğurdu gibi. Kreplik hamur nasıl olur? Cıvık. Böyle akışkan bir halde. <coughs> Bu şekilde hamurumu yoğurdum. Hazırladığım hamurum şu anda dinleniyor. Ekmeği bitirdikten sonra makarnaları yapacağım. Allah nasip ederse. Sacımıza biraz odun atalım. Çünkü altında hiç ateş yok. Fazla ateşte olmuyor. Tabii hiç ateşsiz de olmuyor. Böyle de bir özelliği var. Ne eksik ne fazla. Bakın şu kenardan patates çıkmış. İşte aşağı. Böyle ağır ağır pişecek. Sakin sakin. Acele etmeden böyle. Ekmekler o zaman puf puf oluyor. Yok ben bunu çabuk pişireceğim, hızlı hızlı olsun derseniz altına fazla ateş doldurup o zaman ekmeklerin içi pişmez. Ekmekler ağır olur. Sonra yediğin zaman yani böyle dişine hamur gibi takılır. Ama böylesi çok güzel oluyor. Bakın hanidir. Çevire çevire yakmadan.
Artık alacağız. Yenisini getireceğiz. Şu ufaklık pişti. Bugün hava çok soğuk. Gerçekten balkon buz gibi. Pişti. Ekmeklerimin yenisini getirdim. Öbürlerini aldım. Sacımızı süpürdüm. 3 tane daha koydum. Aslında bir tane daha koyabilirim ama o zaman ekmeklerimizi sürekli aktardığım için o zaman sıkıntı oluyor. Böyle sakin sakin bol piştiği zaman daha güzel oluyor. Benim sacım büyük, ekmeklerim de büyük. 4 tane alsa da ben 3 tane koyuyorum şimdi. Küçük küçük odunu atalım. Şöyle ufak ufak. Fazla büyük atarsam ekmek yanıyor o zaman.
Bunu da aktaralım. Güzel. Altlarını aktardık. Ekmeklerimiz bu şekilde. Öbürlerini kapattık. Hava çok soğuk. Altını sakladık. Puh puh. Böyle videolarımızı koyacağız. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Az sonra da makarna videosu çekeceğiz inşallah. Öbür videoda görüşmek üzere.